Sıra patatesimize geldik arkadaşlar. Onları da kabukları soyduk.
Dayı sesini yükselt.
Böyle küçük küçük yapıyoruz. Böyle daha rahat güzel oluyor. İş, yani aceleniz varsa böyle yapsa daha erken oluyor. Tahta erken olmuyor tahtasında. Böyle daha çabuk oluyor. Biz çok böyle alışmışım. Benim anam öyle yapmıyordu tahta üstünde. Onun için ben de böyle alışmışım. Böyle çok arada yapıyoruz yani tahta üstünde.
Kes baba kes. Sıradaki bölüme geçelim.
Hayırlı günler. Soğanımızı kabukları soyduk onu. Sonra gördüğünüz gibi küçük küçük yapıyorum onları.
Bugün de yemek ne anne?
Börek yapacağım.
Börek.
Evet. İyisin inşallah arkadaşlar. Biraz yorgunum. Gittim. Gezdim. Bir şeyleri aldım. Sonra videoyu size göndermişim. Bir şeyler aldık. Sonra geliyorum börek yapacağım. Çok işim var arkadaşlar. Turşu yapmak lazım hayırlısı.
Turşu.
Turşu da.
Hangi turşu? Şey turşusu. Salatalık. Ha?
Gösteririm. İnşallah. Önce böreğimizi yapsak hayırlısı. Arkadaşlar tahta da yani bazen yapıyoruz. Elde yapıyorum. Acelem vardır. Onun için böyle yapıyorum şu anlık. Biraz geç olmuş.
Ay.
Kapı önünde yapıyorum. Siz de kapı önünde yapın. Böyle balkonda. Böyle dışarıya gözüksün, gözünüz yanmasın. Dışarıda yaptığı zaman fazla insan gözü yanmıyor. İçeride çok yanıyor. Şu an benimki yanmıyor. Hava geliyor, esiyor güzelce. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor böyle. Fazla büyük varsa böyle alıyoruz. Yine böyle küçük küçük yapıyoruz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bezelyemizi yapıyoruz. Şöyle olacak. Göster kızım, hepsi buraya koymuşum arkadaşlar. Burada yaptım, böyle poşete koymuşum. Kuru olmasın üstü. Böyle kapatıyorum. 2 çay kaşığı arkadaşlar acı biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı salça, yarım yemek kaşığı tuz koydum. Karıştıracağım.
Yine söyleyeyim arkadaşlar. Önce soğanım kızarmıştı. Güzelce kızarmıştı. Pişmişti. Sonra salçamı, karabiberimi şey ekledim. Sonra patatesimi de zaten ayrı yapmışım. Onu da böyle içine koyarız. Böyle. Kızardı. Patatesimizi koyacağız. Kaşıkla çıkaracağım içine. Arkadaşlar, ağzını kapattım, böyle kızarsın. Arkadaşlar, patatesimiz kızardı, piştiler. Sıra soğana geldi. Böyle siz de yapacaksınız. Böyle kaşıkını böyle yapacaksın. Yumuşak olursa bellidir. Gördüğünüz gibi kaşıkımız böyle batıyor içine. Bunlar yeter. Sıra soğanımıza geldi. Etimizi soğanı beraber kızartacağız. Arkadaşlar, etimizi koyarız. Yağımızı koyduk. Yağımız yarım çay kaşığı vardır. Böyle kızarsın ha. Ağzını kapatacağız böyle. Etimiz güzelce kızardı arkadaşlar. Soğanımızı ekliyoruz. Bunu da ağzını kapatacağız böyle pişene kadar. Evet arkadaşlar, yapmaya başladım. Bir yemek kaşığı tuz koydum içine. Şöyle su dökeceğim. İşte yani yeteri kadar su koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle karıştıracağız. Ilık sudur benim su. Böyle karıştıracağız arkadaşlar. Biraz şey yapma, su koysun. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Tamamdır, bak ele yapışmıyor. Sizinki de böyle olacak.
Yemek oldu.
Evet arkadaşlar, her şeyimiz tamam. Tuzumuzu ekleriz. Yarım yemek kaşığı tuz, biraz salça yapıştı. Salça yağına koymuşum arkadaşlar. Size böyle göstereceğim.
Bir iki yemek kaşığı çay şeker, yani çay. Arkadaşlar böyle kestireceğim, böyle bıçakla güzelce böyle kestik.
Geçeli.
Tamamdır. Böyle salçasını bırakacağız. Bu sefer daha büyük yaptım arkadaşlar. Bitsin. Arkadaşlar içine koydum, böyle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, salça ekmeği bunu yapacağım. Bu yağı koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel olur içinde. Tereyağı da koyabilirsin. Böyle ince olacak. Şöyle biraz koyacağım içine. Böyle. İçinde biraz salça girdi. Bir şey olmaz da güzel olur. Bunu nasıl yani yemek koyuyorum şeye.
Bir yemek kaşığı.
Böreğe. Bu kaşık böreğidir. Onun için salça içine de girdi. Böyle arkadaşlar. Diğer tarafı da süreyim biraz. Arkadaşlar böyle bu tarafı da yağladım. Böyle kapatıyoruz. Bu tamamdır. Böyle kalsın. Yarım saat kalsa daha güzel olur. Yarım saat böyle kalsın. Bıçak arkasını böyle kesiyoruz. Benim tahta çizilmesin. Onun için öyle yapıyorum. Tahtalar çiziliyor öyle. Güzel oldu. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Çok güzel kapattık. Orayı da göster kızım. Orayı da göster. Böyle pişiriyorsun. Bu güzel kız canım. Ha canım.
O diğeri pişmemiş mi sonra baksana canım. Ha kızım şuna da şey yap bakayım. O diğeri pişmiş bence bakayım. Böyle pişiyorlar. Pişmiş tamamdır. İki etrafları kızarmış. O da yer sürüyoruz arkadaşlar böyle.
Vay vay ne güzel gözüküyor.
Çok güzel gözüküyor.
Annemin ağzından da bal damlıyor, çok güzel.
Teşekkür ederim kızım. Arkadaşlar böyle pişiyor ekmeğimiz, yine söyleyeyim size. Bu çok daha güzel açıldı arkadaşlar. Niye? Bu daha bekliyor. Yani hamurunuz ne kadar beklese o kadar güzel açılır. Güzel de oluyor.
Öncekini de göster anne.
İlk önceki budur arkadaşlar.
Burada şöyle arkada iki katlı olmuş. <laughs> Ne güzel.
Dört katlıdır. Dört katlı oluyor.
Aa, gerçekten.
Evet.
Bir kat varmış. Oha.
Çok güzel kat kat oluyor.
Hatta ben keseyim en iyisi, böyle olmaz.
60 kat olsun.
Kızım size göstersin arkadaşlar.
60 olsaydı şeval
Aa, hakikaten annem doğru söylemiş. O kadar kat
4-5 katlı oluyor.
gibi şeval gibi.
olmuş. Gördünüz arkadaşlar. 4 katlı olmuş. Sayfa sayfa. Hatta birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa.
Evet. Bir tane böyle göstereyim, açayım da.
Açıyoruz.
Evet böyle açıyoruz.
Açılışı böyleydi.
Açıyoruz.
Yapayım.
Börek yapacağız.
Börek?
Evet.
Sen börek yiyeceksin kızım.
Yok.
Börek seversin.
Ne yiyeceksin bebeğim?
Tamam. Börek seviyorsun. Ne kadar? Tamam, özledim. Özledim dini söyle, özledim dini.
Bize şarkı söyle bebeğim.
Tamam, özledim dini söyle. Tamam, ben bakacağım, sen söyle bana şarkıyı.
Dedim, yani, dedim, yani, dedim, yani. Anne börek yiyeceğim.
Ne kadar? Böreği sev. Nurla böreği seviyor musun?
Evet.
Ne kadar?
Çok, çok, çok seviyorum.
Sen biraz bu tarafa kay oğlum, sen de yapamıyor, açamıyorum seni.
Ya ben yiyeceğim, ya ben yiyeceğim. Yan da çok seviyorum. Yiyeceğim ya, bunu yiyeceğim.
Yok, sen yeme.
İnsan. Hayır. Babanın getirdiği yiyeceğim ben.
Yeme.
Yeme.
Babanın getirdiği.
Yiyeceğim. Ye. Ne?
Nisan sen yeme.
Evet.
Neden yiyeceksin? Karnın aç. Yemek istiyor. <laughs>
Ben yiyeceğim.
Doyunca da diyor ki ben doydum. Ne yapayım kita yatağa diyor karnım acıyor.
<laughs> Yapısı kalıyor.
Yok maşallah.
Karnım ağrıdı. Karnım ağrıdı. Hani bir tık yapsı karnım.
Kafayı güzel güzel. Güzel. Arkadaşlar kaşık ile kestireceğim çünkü saç ekmeğimizi açıyoruz. Böyle açıyoruz. Kenara böyle kenarı yapacaksınız siz bizi benim gibi böyle. Kenarı yaparsa diye böyle içi şişiyor, güzel oluyor. Katmer gibi o da. O da saç ekmeğidir ama değişiktir.
Katmer gibi yapıyoruz biz.
Evet, çok güzel oluyor arkadaşlar.
Yani katmer gibi annem diyor.
Yani
Yani ortasından yapmayacağız.
başka zaman da göstermişim fazla, yani videomuz güzel olmadı arkadaşlar. Çekemedik.
Dilediğimiz gibi olmadı.
Evet, istediğimiz gibi video gelmedi. İnşallah bugün gelir ya.
Yaz olduğu için eriyor tabii annemin hamuru da.
Sıcaktır maşallah. Ama güzel oluyor.
Geri gidiyor. <laughs>
Çok güzel oluyor böyle arkadaşlar. Yumuşak yumuşak.
Sonra elimizle böyle açıyoruz katmerimizi. Dediğim gibi arkadaşlar, hamurunuz yarım saat kalsın acelede. Benimki yani yarım saat olmadı. Yarım saat kalsa daha güzel böyle açılacak, kabarıyor. Yani dediğim gibi turşu yapma, yani ben turşu yapmak lazım, onun için çabuk yapıyorum. Yarım saat beklemedim arkadaşlar. 10 dakika var açmışım bunu hamurumu. Saçımızı koyacağız.
Daha da güzel olur.
Kızım bak, kızım bak. Biraz uzak al. Böyle arkadaşlar saç üstüne böyle açacaksın, güzelce aç, biraz daha açacaksın.
Ne yapıyorsun?
Kenarları böyle ince.
Pişti bile.
Böyle elini yakmayın. Pişiyor, böyle yağ yapacağız, süreceğiz.
Geliyor.
Az yağ süreceğiz. Bir yemek kaşığı yaklaşık.
Böyle oluyor.
Ne çabuk oldu. Ne çabuk oldu.
Bunu kızım fırça getirmedi, fırça da yapabilirsin.
Yok, biz kaşıkla yapıyoruz.
Bana ne yapıyorsun?
Böyle çevireceksin. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz oluyor. Böyle bak, çok güzel oldu arkadaşlar. Yani katmer diyebiliriz yani. Ama biz saç ekmeği diyoruz. Çok güzel oluyor. Şunu da yapmışım arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da açtım. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Çok güzel pişti. İki etrafı oldu. Böyle bırakıyoruz.
Anne sen de konuş.
Pişiyor. Gördüğünüz gibi böyle güzelce kabarmış. Bu da yeter.
Oh.
Böreğimiz, saç ekmeğimiz hepsi piştiler. Benim kızım tadına bakacak sizin için. Size gösterecek. Çayımız üstüne pişiyoruz, sonra içeriz.
Şöyle sardım. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun kızım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, katmerimiz çok güzel.
Saç böreği de Onu anne saç böreği.
Yapıyor.
Şöyle dört parça olmuş. Sayfa sayfa her zaman dediğim gibi.
Ya. Ya
Gerçekten çok teşekkür ederim annem. Tok olduğum için yiyemiyorum.
Afiyet olsun. Benim kızım doydu, o kadar yiyor maşallah, yapıyorum yiyor.
Ben yerim lan.
Sen de ye oğlum, al.
Ben yiyeceğim.
Nasıl? Sen de yiyeceksin. Nasıl olmuş?
Çok mısın?
Afiyet olsun. Al kızım, al sana da. Biraz sana çayla yiyin.
Doyun doyun. O uğurlarınızı doldurun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bize takip edin. Abone olun.
Görüşmek üzere. Daha güzel video inşallah size göndereceğiz.